Çalışkan doldu değil mi? Arkanı verin. Vur. Vur. Güzel, güzel, güzel. Silahı ver. Olmaz değil mi? Arka, arka. Hadi durun taraftan. Koca şimdi ters. Evet. Kalk. Vur. Doğru. Koca gelmedi. Kalk. Silahı verin. Silahı verin. Başla. Silahı verin. Silahı verin. Silahı verin. Silahı verin. Bende. Bir daha sağdan. Ters. Kalk da bulalım. Bir daha, bir Hocam çok iyi Yok, hocam, bir şey. Tamam. Hocam, hocam, geçelim. Geçelim. hocam. Hocam, hocam. Hocam, hocam. Hocam, hocam. Hocam, hocam. Hocam, hocam. Yanlış, yanlış. Hadi, hadi. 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 daha Hadi. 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 Yap, yap Hadi. abi çok güzel Ferah. Bu ya, ya bir var, bir Aa, çık, çık, Bravo. Yeah, güzel. Da, güzel. <laughs> güzel, Bravo. Ya, güzel. Güzel, Tamam hocam? Aynen ileride yapamadın ya buradayız buradayız inat var önünde kemal abi önünde şut olmaz tamam tamam tepsi burası iyi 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 Yaptırın. Bir daha şimdi bir daha. Vur. Boğaz, aye, vur. Vur. Çok güzel Hadi Hadi Hadi. Hadi Bravo. Hadi sen de bak. Hadi. Lütfen, abi. Tebrik ederim. Kuran. Hadi lan! Bir daha, bir daha! Bir daha! devam! Hadi böyle devam et. Başka geri gel. Şimdi ileri çık. Buradan bayağı. mı diyeceğim? Bak Larkan buradan. Sağlam az abi sağlam hadi dövsün şu top biraz. Az Konuşun be. Yapıştır oğlum şimdi. be.